Nil hoş geldin.
Merhaba.
Önünde biri ucuz biri pahalı olmak üzere iki tane kuru fasulye duruyor. Sence görünüşlerine göre hangisi ucuz hangisi pahalı?
Kuru fasulye gibi. Güzeller. Yanına acı biber konulmuş. Bir dilim ekmek. Benlik değil. Bundan bir sepet olması <laughs> lazımdı. Ya, olayımız bu değil yani.
Vallahi ikisini de ayırt edemiyorum aslında. Ama galiba şu daha pahalı.
Yani kuru fasulye kuru fasulyedir. Bilmiyorum ki şu an bu birazcık daha süslü duruyor. Bu birazcık daha iri. Bilmiyorum. <laughs> Bu daha pahalı bence.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Bunların görünüşleri birbirine çok yakın. Burada bir tuzaklar var yani. Bakıyorum ama bana tuzak işlemez. Neden? Çünkü ben Furkan biliyorum. İçinde de biraz böyle biber var. Bu biraz daha çekin. Bu ucuz, bu pahalı bence. Çünkü ben bu işte bir markayım. Sen de bunu biliyorsun.
Tıpatıp aynı. Bu kadar olur yani. Dolayısıyla bu fasulye diğerine göre daha hırpalanmış görünüyor. Daha parça pinçik olmuş gibi. Onun dışında o kadar. Geri kalanı aynı.
Yani bunun içinde böyle biberler falan var ama kuru fasulyeleri parçalanmış. Bunun kuru fasulyeleri daha bütün. Bu pahalı, bu ucuz bence.
O zaman soldan başlayarak tadabilirsin.
Bu bayağı güzel bir kuru fasulye abi. Tatmadan da bunun pahalı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yani ucuz pahalıda her zaman uçuk bir nokta vardır. Yani ne kadar yakın olabilir ki yani. Bu güzelse bu da hani ucuzudur yani.
Ama bir et tadı alıyorum. Normalde bu etli mi? Biri etlerini yemiş olmalı. Hey. <laughs> Aranızdan biri bunun etlerini ayıkladı değil mi? Bu daha az pişmiş gibi görünüyor. Biraz daha sert sanki. Bu kötü ya. Bu tam olmamış bir kere. Bir de daha çok toz biber tadı alıyorum bundan. Bundan daha çok aroma alıyorum. İçinde böyle farklı sebzeler de girmiş sanki. Erimiş falan. Suyuna geçmiş. Güzel, lezzetli.
Yani ortalama bir tat. Belki biraz tuz eksik olabilir belki. Tabii ki bu daha güzel. Daha tadı yoğun geliyor. Muhtemelen fasulye dışında fasulyeleri daha büyük bu arada. Şimdi fark ettim. Bunda fasulyeler daha büyük. Dedim ya bu parça pinçik küçük diye. Ve tuzu daha yerinde. Belki kullandıkları yağ da daha iyi olabilir. Bunun tadı kesinlikle daha iyi.
Bunun fasulyesi çok daha güzel. Fasulyenin kendisi güzel. Ağızda çok dağılıyor hemen helva gibi. Tekrar diyorum, sosunda şey var, tereyağı var. O belli. Tereyağı kokusu. Yani çayeli kuru fasulyesine yakın ama tam değil herhalde. O böyle daha hani katı gibi oluyor. Bunlar aslında kuru fasulye değil. Buna şey diyorlar. Bir dakika dur bir gurmelik yapayım da. Hep herkes öğren. Bunlara kuru fasulye denmez aslında. Bunlara şey denir. Nohut. <laughs> Ben var ya çok iyi biliyorum, biliyorsun değil mi? Ailenizin gurmesi.
Yani dediğim gibi bunun içindeki biberlerden böyle bir biber tadı falan sinmiş. Biraz daha aromatik diyebilirim. Bunun içinde ne var bilmiyorum ama bu daha lezzetli. Biraz daha acı böyle. Bunda et var galiba, et suyu var. Evet, bu daha lezzetli.
Bilmiyorum yani birazcık da işin vicdan kısmındayım galiba. Nimet sonuçta ya, böyle hani bulduğunu ye tiplerdeyim yani. O yüzden bunu tercih ederim. Çünkü daha tuzlu, daha yağlı gibi.
Pahalı dediğin kuru fasulyenin fiyatı 4 lira.
Pahalı abi. <laughs>
Ucuz dediğin kuru fasulyenin fiyatı ise tam 27 lira.
Abi bunları kim aldıysa onu kandırmışlar. <laughs> Ben sana söyleyeyim, benlik bir şey yok burada yani. <laughs> Alan kişiyi kandırmışlar abi.
4 lira buna az ama. Yani o kadar da değil. 4 liraya yemek mi var? Yani yapmayın. Bilmiyorum, ben yemezdim bunu ama şu çok lezzetli. Gerçekten bu lezzetli. Fasulye var mı? Yiyeyim mi? Hı? <laughs> Sonra demesinler fasulyemizi yediler.
Buna 4 TL çok iyi. Tam böyle önce ezogelin içmelik, sonra kuru fasulye pilav yapmalık. O menü böyle 12 TL falan tutacak. Görkem'le gittiğimiz yerler var. O menü 5 TL falan tutuyor. İçinde et olmayan bir şey 27 lira vermem.
Ya ucuz olan da biraz fazla ucuz <laughs> bence. Hani. Yani 27 de vermem de 4 de vermem. İkisinin arasında bir yerde buluşursak onu verebilirim.
27. 27 vermem. Ya kuru fasulye 27 lira verilmez yani. Kuru fasulye 8 lira olur, 9 lira olur en fazla, ne bileyim.
27 TL, 4 TL kaç katı oluyor? 6 nokta bir şey katı. O kadar da değil ya. Kuru fasulye ya. Kilosu kaç ki?
Bilmiyorum.
<laughs> Ben de.
Kapat, ben yiyeyim, öptüm.